Arkadaşlar selamlar, yeni bir KeyDrop videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar envanterimizden item satıp katlamaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi dünkü videoda inanılmaz iyi katlamıştık. Bunları satıp bu videoda da katlamaya devam edeceğiz. Şöyle envanterdeki itemleri sattık. Hemen güzel bir kasa savaşıyla videomuza başlayalım istiyorum. Bakacağım. Uzun zamandır başkalarının açtığı kasa savaşına katılmıyordum. Hala kasa savaşı açan güzel birini bulmadığım için şöyle kendi başıma güzel bir kasa savaşıyla videoya başlayalım diyorum. 4 tane Git Blitz kasasından koydum. Bakalım katlayabilecek miyiz? Hadi abi. Bot Foxy var yanımızda. Karşımızda Grove ve Lilo'lar. Hadi oğlum. Umarım çok kötüdür bu. Tamam. 434 doları geçebiliriz. Hadi abi. Güzel bir bıçak. Bu değildi ama. Olsun. En azından Factory New geldi. Fark çok fazla yok. 10 dolar fark var. Tam 10 dolar. Hadi oğlum. Geçeriz lan. Geçeriz bunları. Aha da geçtik. Son kasaya kaldık. Hadi son anda. Yes. Yes. Kazandık beyler. Tamam. 680 vermiştik. Kişi başı 1200 dolar aldık. Harika bir kasa savaşı oldu bu. Verdiğimizin neredeyse iki katını aldığımız için Word diyorum ve hemen yeni bir kasa savaşı ile devam ediyorum. Bu arada dünkü eldiveni çekemedik. Yüksek float gönderildiği için. Hemen tekrar denemek istiyorum ama envanterimiz o kadar dolu ki arkadaşlar. Aşağı inemedim. Şuradan şöyle çöp itemlerimizi 1.5x ile farklı bir şey deneyelim. 59 şansa inandık ve geldi. Güzel. Bir de bir yaptık. Onun üstüne bir de şöyle şöyle şunları koyuyorum. Bunları da yine 1.5x'e basıyoruz. Şöyle bir eldivene 59.76 şansla bastık. Bu da geldi. Harika gidiyoruz abi. Hem envanterimizi boşalttık hem de katladık. Şimdi profilimize tıklayıp eldivenimizi gönül rahatlığıyla çekebiliriz. Şöyle eldiveni görüyorsunuz. Aha da collect dedik. Bakalım güzel bir float gelecek mi? Bu arada arkadaşlar 50.000 lira değerinde çekilişim var Keydrop'ta. Sizler de FBB kodumu kullanarak siteye bakiye yatırdığınızda bu çekilişime katılabiliyorsunuz. Linki açıklama kısmında var. FBB kodum sizlere her bakiye yatırmanızda %10 bonus veriyor. Bir de bedava 50 cent veriyor. Gelelim kasa savaşlarından devam edelim. 1300 dolarımız var görmüş olduğunuz gibi. Hemen buna uygun başka bir kasa savaşı yapalım. Enforcer'dan 5 tane koydum. Yine 2 vs 2 kasa savaşını başlattım. Tabii ki de bu esnada Steam'e bakıyorum arkadaşlar. Bir saniye, Steam burada kalsın. Kasa savaşını izleyelim. Eldiven gönderildi. Karşıya 466 dolar bıçak çıktı. Şu anda çok kötü gidiyoruz ha. Bayonet Factory New olsun. MV de çok iyi abi. Bak bu kasa savaşı çok iyi para verebilir. Hala 3 kasa var ve öndeyiz. Süper gidiyor. Hadi abi. Devam, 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 devam. Zınk süpersin lan. Bot Sally tek başına bizi taşıdı gitti arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani tek başına katladı. Mükemmel de para geldi bize şimdi bakın. Yine 545 dolar verip 1275 dolar aldık. İnanılmaz bir katlama yaptık. Şöyle itemimize bir bakalım abi. Yine maalesef X-Flut'ten geldi. Yasin'den geldi ama bunun float'ı çok yüksek olduğu için reddediyoruz. Yenisi gelene kadar beklemeye devam. Case Battle'a geldik. 823 dolarımız var. Bu sefer All in gireceğim. Tüm bakiyemi koyacağım. Bakalım güzel bir şey katlayabilecek miyiz? Şöyle bir hemen 10 tane çerez, 10 tane de joker koyuyorum. Kasa savaşını underdog modda başlatıyorum abi. Underdog yapacağım. 800 dolarlık kasa savaşından bakalım bize ne kadar para gelecek. En düşük çıkaran ortadaki bütün parayı alacak. Yanımızda Imor, karşımızda XANTARES ile Mayer var. Hep en şanslı botlar geldi. Umarım karşımızdakiler çok pahalı itemler çıkarır ve hepsinin itemini alırız. Hadi bakalım. Headshot çok pahalı olmadığı için hiç sıkıntı yok abi. Gelebilir. Hadi bir tane daha bakıyoruz. Zınk. Maalesef kötü. Dördüncü çerez kasasıyla devam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Zınk. Olmadı yine maalesef. Altıncı kasadayız. Altıncı kasadan da hiçbir şey çıkmadı. Yani bir tek ben item çektim. Bu demek oluyor ki karşıya gidecek kazandığımız para. Ama arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hala bir sürü kasa var. Yine bir bıçak çektim. Anla ki yani bu savaşı kazanacaksın. Bir de katladığın para kasaya verdiğin paradan daha pahalı olacak. Çok zor bir kasa savaşı gerçekten. Bakıyoruz. Şu ana kadar toplamda 400 dolar item çıktı. Ama biz kişi başı 800 dolar verdik bu kasa savaşına. Şu anda rezalet kötü gidiyoruz abi. Acilen pahalı itemler çıkması gerekiyor. En azından kar edebilmemiz için. Derken Huntsman Knife çıktı yanımızdaki bota. Karşımızda hala güzel bir item çıkartan olmadı. XANTARES ve Mayer en şanslı botlar olmasına rağmen hala bir item çıkartamadılar görmüş olduğunuz gibi. Neyse 14. kasadayız. 2 item çektik ama ikisi de birbirinden kötü maalesef. Son 7 kasa kaldı. Bakalım bu son 7 kasadan bir şeyler çıkacak mı? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Zınk. Ah be, yakındı bak harbiden. Hem Karambit hem Icarus Fell çıkabilirdi bunlara ama çıkmadı maalesef. 100 dolar fark var. Fark artık 100 dolar da değil, daha fazla abi, 200 dolar oldu. Devam. Son 4 kasadayız. Onitaji'de çıkardıysak bu kasa savaşını kazanmamız imkansız gibi bir şey. Yani görüyorsunuz fark iki katından bile fazla oldu. Çok pahalı bir bıçak çıkarmadıkları sürece bu kasa savaşını kazanamayacağız belli oldu. Şöyle bir son ikinci kasa, yine vulkan çektik. Neyse sağlık olsun. Önceki katladıklarımıza sayalım arkadaşlar. Güzel bir kasa savaşı oldu. Ulan son anda kelebek çektik, yine kaybettik ya, inanılmaz. Dediğim gibi arkadaşlar açıklama kısmında 50.000 lira değerinde çekilişimin linki var. Sizler de tıklayıp katılabilirsiniz.